Herkese merhabalar, ben Serkan. Bugün arkadaşlar sizlerle yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugün arkadaşlar yüz bin görüntülemeye ne kadar para kazandım videosu çekiyorum. Umarım bu video sizlere e, kafanızda olan soruları cevap olmuştur. Neyse arkadaşlar, fazla konuşmadan video geçmek istiyorum. Şu anda benim analitik sayfamı görüyorsunuz. Kanal kontrol panelini yani arkadaşlar YouTube Studio'dan bunu bakabiliyorsunuz. Ee, İlk önce arkadaşlar ben size en son yayınladığım videoyu göstermek istiyorum. Tabii ki yüz bin izlenmiş video geçmeden önce. Ee, bu video yayınla bu video yayınlandıktan sonra yüz elli dokuz kez izlendi. Yani arkadaşlar görüntülemesi normal değerlerle aşağı yukarı aynı. Yani ne yüksek ne az buradan gördüğünüz gibi. Tabii tabii yükseğe doğru gidiyor fakat e, düşük değil arkadaşlar. Ve tahmini gelirimiz yedi sent. Türk T L'siyle nasıl çeviririz bilmiyorum. Ee, çevirelim hatta şuradan yedi sent ne kadar yapıyor? Ee, elli beş kuruş gördüğünüz gibi. Ee, elli beş kuruş yüz elli dokuz izlenmeye. Ee, bin, gör-, bin görüntüleme başına maliyeti arkadaşlar elli sent. Yani fena değil aslında. Fakat izlenmesi bence daha fazla ol-, olabilirdi. Bitiş ekranlarından güzel izlenme gelmiş bize. YouTube aramadan çıkmış. Bu güzel bir şey. yüzde yirmi yedi oranla YouTube aramadan çıkmış. Bu bence güzel bir şey. Bence değil yani güzel bir şey. Ee, böyle yani izleyicilerin bu videoya ulaşma yolu. Bak bu kısım arkadaşlar çok önemli. Yani sizlere yüz bin izlenme nasıl alınır videosu çekiyorum gibi de düşünebilirsiniz. Bu hakkında da size detaylı bilgiler vereceğim. Ee, YouTube aramadan arkadaşlar yüzde kırk dokuz izlenme gelmiş. Görüyor musunuz? Yani bu büyük oran. Görüntüleme yüzde yetmiş sekiz. Bitiş ekranlarından ise arkadaşlar otuz görüntüleme gelmiş. YouTube önerilenlerden yirmi altı görüntüleme ve detaylı bilgiler arkadaşlar burada görebilirsiniz. Bu sayfayla işimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar yüz bin izlenmiş video geçmeden önce size bir video da göstermek istiyorum. O videom burada. Ee, İngilizce arkadaşlar. Yani izleyicilerin çoğu İngilizce. Ve gördüğünüz gibi otuz iki bin izlenme gelmiş ve hepsi yabancı izleme. Ee, yedi yüz otuz üç saniye saat izlenmiş. Bu güzel bir şey. yüz elli dokuz abone gelmiş. Yani kanalımızda yüz elli dokuz yabancı izleyicilerimiz var ve, e, toplam olarak altmış dolar kazanmışız bu videodan. E, buralara dikkatlice izleyin. yüz bin izlenmiş Türk videosuyla aradaki farkı çok iyi anlayacaksınız. E, yani bu video eğer otuz iki bin değil de yüz bin izlenirse yani üç katı oluyor ve bu gelirin de üç katı olacaktır. E, neredeyse yüz seksen dolar yapıyor ve dolar T L'ye baktığımızda yüz seksen dolar ne kadar yapıyor? E, bin dört yüz on beş T L. yüz bin izlenme bin dört yüz on beş T L kazanıyoruz.
kazanıyoruz arkadaşlar. Yabancı izlenmeden tabii ki. Fakat bu video yabancı izlenmeden olduğu için bu kadar fazla para oldu. bir milyondan tabii tahmin edebiliyorsunuz on dört bin T L'ye yakın para kazanıyoruz bu tarzda İngilizce videolarda. Yani yabancı YouTuber'lar çok fazla kazandığı kesin olarak buradan görebiliyoruz. Ee, bu video neden bu kadar izlendi? YouTube aramalarında çok fazla çıkmış. yüzde yetmiş yedi oranla YouTube aramalarında çıkmış arkadaşlar. Bu bence güzel bir şey. Yani güzel olay oldu. Erişime geldiğimizde iki yüz yetmiş dört bin görüntüleme, sekiz nokta bir tıklama oranı. Kitleye geldiğimizde yani buradan zaten görebiliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri yüzde yirmi altı oranla en büyük oran zaten. Sonra Hindistan, Filipinler, Birleşik Krallık, Kanada vesaire yabancı ülkelerden izlenmeler geliyor. Abone olmayan kullanıcılar zaten kanalımda o kadar fazla yabancı izleyici olmadığına göre hepsi neredeyse hepsi yani arkadaşlar yabancı izleyiciler. Altyazı kullanılmıyor. <laughs> Neden? Çünkü altyazılık bir video değil zaten. Böyle arkadaşlar. E, gelir kısmında gördüğünüz gibi bin görüntüleme başına maliyet bir nokta seksen dokuz dolar. E, iki dolara yaklaşık olarak iki dolar ve hatta yedi gün yaptığımızda üç dolara kadar yükselebiliyor. iki buçuk dolar falan. Bu büyük bir şey. Yani e, yüz bin izlenme iki yüz elli dolar falan gibi bir para kazanabiliyorsunuz böyle olduğunda. Ee, neyse arkadaşlar, çok fazla konuşmadan bence yüz bin izlenmiş Türk videomuza geçiyoruz. Sizlerin de çok merak ettiğinizi biliyorum. yüz bin izlemede ne kadar para kazanılır videosunu çok merak ediyorsunuz. Ve bunu sizlere detaylı anlatacağım. Ve arkadaşlar bu videom benim yüz bin izlendi. Şu anda yedi gün aldım. Gördüğünüz gibi yaklaşık olarak yedi günde on bin izleniyor. Bayağı yükseldi hatta bu video. kırk sekiz saatte iki bin dört yüz izlenme geliyor. Bu rakam hatta üç bine dört bine kadar çıkabiliyor. Yani gün içinde değişiyor tabii ki bunlar. YouTube aramasında fazla çıktığı için bu videom benim yüz bin izlenmiş. yüzde doksan beş oranla arkadaşlar YouTube ara-, aramalarında çıkmış bu video. Bu güzel bir şey. Ee, yaklaşık olarak beş dolar kazanmışım. Yani bu video için arkadaşlar bu izlem, bu kazanılan para çok iyi aslında. Yani, e, video, yani arkadaşlar videonun dakikası çok az olduğundan, yani bir dakika on sekiz saniye olduğundan arkadaşlar bu videodan çok fazla da para kazanamayacağız. En fazla kazandığımız para bu kadar olması gerekiyor. Yani gelir kısmına geldiğimizde arkadaşlar sıfır nokta altmış sent, e, bin görüntüleme başına maliyeti var. Bu çok güzel bir oran. Yani düşünsene sıfır nokta seksen dokuz en fazlası ve biz arkadaşlar sıfır nokta altmış dört sent kazanıyoruz bin görüntülemeye. Bu güzel bir olay hatta.
Bu güzel bir olay arkadaşlar ve yirmi sekiz güne geldiğimizde otuz beş bin izlenme almış. Zaten patlamış video. Yani YouTube arama, aramalarında falan çok fazla çıkmış. otuz beş bin görüntülemeye yirmi dört dolar kazanmışız ve yüz abone kazanmışız arkadaşlar. Gelir kısmına geldiğimizde bin görüntüleme başına maliyet yükselmiş. O yüzden bu ay bu görüntülemeye göre arkadaşlar bu kadar fazla para kazanabilmişiz. Ve arkadaşlar çok fazla uzatmadan bence e, yüklendiğinden beri geçen süreye tıklayalım. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar doksan üç bin, neredeyse yüz bine yakın bir izlenme gelmiş. iki bin saat izlenmiş bu video. iki yüz seksen abone kazandırmış ve altmış dolar kazanmış. Neden, neden az önce size bu videoyu gösterdim, şimdi anlıyorsunuz galiba. Yani altmış dolar otuz iki bin yabancı izlenmeye ve yüz bin yaklaşık izlenmeye altmış dolar. Yani üzerine altı bin izlenme geldiğinde maksimum e, altmış iki dolar falan olacak. Yani izlenme süresi az olduğundan çok fazla para kazanma ihtimali yok. Ee, böyle yani arkadaşlar. Bence merakınız gidermişimdir. Erişime falan gelelim bakalım. Yani gösterin tıklama oranı çok fazla. Yani bu rakam, eğer sizin de kanalınızda böyle bir rakam varsa bu çok iyi bir şey. Yani yedi yüz otuz yedi bin kişiden yüzde onu tıklamış. Yani doksan üç bini tıklamış. Bu güzel bir oran. Buraya geldiğimizde, geldiğimizde zaten görüyoruz yüzde doksan üç YouTube araması. Etkileşime gelelim. iki bin saat izlenmiş. İzlenme süresi muhteşem arkadaşlar. <laughs> Neden muhteşem? Çünkü video zaten bir dakika on sekiz saniye ve bir dakika on yedi saniyesi izlenmiş. Bu çok güzel bir şey. Yani bu tarzda videolar çok az olur. Yani YouTube'da bu videonun hepsinin izlendiğini gördüğü için zaten önerilen kısımlara getirmiş ve videomu bayağı öne çıkarmış. Bu yüzden bu video bu kadar fazla izlendi. Yani gördüğünüz gibi izlenme süresi çok fazla. Ve arkadaşlar kitleye geldiğimizde zaten zaten hepsi yüzde doksan oranla neredeyse Türk izleyicisi, neredeyse yüzde üç Azerbaycanlı izleyiciler ve diğerleri Almanya, Hindistan, Fransa gibi ülkelere bölünüyor. Gelir kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar bin görüntüleme başına maliyet altmış beş sent. Bence Türk için, Türk izleyicisi için bu güzel bir para. Yani T L'ye çevirdiğimizde bakalım altmış dolar ne kadar yapıyor? altmış dolar, bir saniye, altmış dolar dört yüz yetmiş beş, dört yüz yetmiş bir T L arkadaşlar. dört yüz yetmiş T L, yani yüz bin izlenme arkadaşlar dört yüz yetmiş T L para kazanıyoruz. Bu kesin olarak tabii ki aynı kalacak bir rakam değildir. Videonun kalitesinden, videonun uzunluğundan, yani belki bu tarzda içerik ve daha fazla Dakika olursa, yani sekiz dakikadan fazla olursa daha fazla reklam çıkma ihtimali vardır. Bu yüzden daha fazla para kazanma ihtimali vardır arkadaşlar bu videonun. Fakat e, eğlence içeriği falan olurduysa yani yüz bin izlenme belki on dolar falan kazanırdınız. Çünkü içerik çok önemli. Eğlence konusu olan içerikler ise arkadaşlar çok izlenir, az para kazandırır. Bunlar böyle. Zaten bu işi para için yapıyorsanız öncelikle yapmayın. Çünkü yani böyle durumları gördüğünüzde şaşma ihtimaliniz var. Fakat ben daha İngilizce içerik üretmeyeceğim. Sadece denemek için yaptım bunu. Yani denemek için İngilizce içerik yaptım ve bayağı da tuttu. Fakat ben kanalımı Türkçe açtığım için Türkçe videolarla devam ettireceğim. Yani bu videodan sonra bir daha İngilizce içerik atmayacağım. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada bitiriyoruz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız video alttan beğenerek kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.